O yüzden ben kon falan almayacağım diye bence oyunda bir şey yapmayın. Bence kendinizi kandırıyorsunuz. Çünkü oyunda formülü olanlar bayağı güçlü, güçlü oluyor. Bu arada şeyi aldık. Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar kullanıyorum. Of, ben bu cüssüyü biliyorum. Karton karton cüssü yapıyorum. Orası yok ama resim geldi. Sonra ben bilgisayarda eskiden aracılık geziyordum. Yani bilgisayarımı işte ne var ne yok. Ben bu kralın yükleyip öyle oynayabiliyorum. Tablete de oynarken bayağı güçlü. Hatta o kol benden daha güçlü. Ben tarif kaç ne olduğunu gösterirdim ama göstermem çünkü hem çok güçlüyüm hem de çağırırsam yirmi dakika falan o görevde oluyorum. Görev olarak söylüyor yirmi dakika. Kesemezsem görev gidiyor. Ve yirmi dakika bayağı büyük bir zaman olduğu için benim tabletimin yerini kapmayacak. Ben de hem size video YouTube'a gösteremeyeceğim. Hem de video ziyan olacak. Ben boşuna oynamış olacağım. Siz, siz de göremeyeceksiniz. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada bir görev daha yapıp video görev daha yaptıktan sonra video bitiyor. Bundan sonra videolar yirmi dakika falan koyacağım. Yani adam sesi gelirse şaşırırım. Ve arkadaşlar saat gecenin körü tam demişken oyun çekten çakanlar. Ben burada kapatıyorum videoyu. Bay bay.